Merhaba arkadaşlar. Bugün Lola'yı yirmi iki rütbe yapıyoruz. Ee, hemen başlayalım. Buradan bir sonraki videoda hangi karakteri seçeceğimi yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. İlk maçtayız. Mert'le başladım. Ee, geçen videoda vardı. Hep hmm, çok iyi oynadığı için aldım. İnşallah Lola ile çok kolay yirmi iki rütbe yaparız. Miko beni gördü, o yüzden birazcık kaçak oynayacağım. Geldi ya. Evet arkadaşlar, benim takım arkadaşım nerede? Ne takım arkadaşı diyorum ya. Mert nerede ya? Aha, ölmüş. Neyse arkadaşlar. Bu Dynamite'den korkulur. Bu haritada ya öldüm. Bu haritada hem Rico'dan korkulur hem Dynamite'den korkulur. Ee, başka kimden korkulur? Bu arada Lola'yı nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Haritada nasıl oynanır bilmiyorum. Ne ara yirmi bir rütbe yaptım onu da bilmiyorum. İnşallah çok kadar yirmi iki rütbe yaparız. Zaten kazanma serim yedi tane kazanma serim var. altı mı yedi mi ne? Biz böyle çalıda saklanarak ikinci olup, üçüncü olup, birinci olup böyle olursak yani çok iyi olur. Ee, benim arkadaş Mert öldü. Ya ben böyle çok oyun kazandım çalıda pusarak ikinci olarak. Ee, İnşallah çok kolay yirmi iki oluruz. Ve yedi kupa beleşten geldi. Galiba artı beş de gelecek. Oha, on beş yüklü Dynamite ne? on beş yüklü adam. Arkadaşlar acaba aksesuar alsam mı, zor mu olur acaba? Neyse arkadaşlar, hemen diğer maça geçelim. Kaç aldım? Artı sekiz kazanma süresi artı on iki aldım. Evet arkadaşlar, diğer maçtayız. Hemen kalp koyalım. Şimdi kalp koyarken mal koyarken falan ölmeyelim ya. Ya zaman gitti, hadi bırak Mert. Kutu kıracaktım. Aldılar kutuyu. Adam tek vuruşta ulti doldurdu. Hayır hayır hayır. Ya mister P bu kadar güçlü mü ya? Ben böyle oynarken bu kadar güçlü değildi. Kaç oradan Mert. Mert sızdı kaçtı. Hemen kaç. Ya yapma yapma bir saniye. Uf, evet arkadaşlar, diğer maça geçelim.
Üçüncü maçtayız. Mert karakteri değiştirmedi. Bu sefer kalp koymak için zaman harcamayacağım. Hemen kıralım şu kutuyu. Uzun bir video bizi bekliyor. Hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar, Nita var. Buranın en, en güzel özel, özelliği ne biliyor musunuz? Bu gaz geliyor ama burası bomboş oluyor. Burada saklamak çok güzel. Evet arkadaşlar, ben doğdum. Rico da kaçacak şimdi. Kaçıyor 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 kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Kaçmadı. Neyse, Surge'den korkmamız gerekiyor. Bu arada da Surge de iyi. O bizimkini sıkıştırdı galiba. Evet. Geliyor geliyor geliyor. Kaçmamız gerekiyor. Hayır, Dynamike ve Rico olmaz. Aynı anda geldiler. Of, ben nasıl hepsini tutturdular ya. Evet, diğer maçtayız. Evet, bu sefer Rico iyi oynanıyor dedim. Rico seçti. İnşallah burada kupa alacağız. Sonunda. Ee, videoyu beğenmeyi bebe ya konuşamadım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hangi karakteri seçeceğimi unutmayın. E, seçeceğimi yazmayı unutmayın. Ya ben konuşurken Grom'u öldüm. Mert oradan kaçar abi. Bak burası çok iyi bir yer. Aga be, güzel ultiydi, kötü ultiydi. Sıkıştırdık. Sıkıştırdık. Bastır adama. Bastır adama ya. Evet. Bu sefer bastıralım. Evet. Hayır ya, sen ne ara sekiz yük oldun Bibi? Dislike atıyor. Biz bu Bibi'yi öldüreceğiz ha. Hala bizi takip ediyor. Ben bu Bibi'ye canım sıkıldı. Oy, adamsın Mert. Kalkanım da var. O yüzden vuramadı. Çok güzel. Artı yediyi aldık. Onu da öldürdük. Artı on iki. Ay on iki yüklü Edgar. Bunu da öldürsek çok güzel olur.
Bunun mermisi çok yavaş doluyor. Öldürür müyüz? Hayır, doğdu. Kimdi bu? Enrico. Tamam, öldürdük öldürdük. sekiz yüküm lan, sen ne? Sen orada nasıl direniyorsun? Neyse arkadaşlar. R dokuz aldık. Hemen diğer maça geçelim. Bundan sonraki maçlarda böyle oldu. Son maça kadar devam. Evet arkadaşlar, kurstan geldim, çok yorgunum. E, bayağı üç dört saattir kupa kasıyoruz Mert'le. Ah. O kadar yoruldum ki bu maçta kaybedersem artık videoyu atamam ya. Çok o kadar yoruldum ki. Ya pes et dediler. Şaplon pes et dedi artık ama çok yoruldum. Ama yine de de değer artık bundan sonraki maç. Yenmemiz gerekiyor. Yani ikinci olsak bile kazanıyoruz arkadaşlar. Ah. Of, Mert Chester seçti. Bu sefer bu maçı en son Chester seçtiğinde yargı dağıtmıştı. Öldü ama. Neyse, Chester de seçtiğinde yargı dağıtmıştı işte. Bekliyorum burada, pusuyorum çünkü çıldan çıkarsam o kadar dört saatlik emek boşa gider. Ee, üç takım kaldı. Adam dokuz yüklü. on bir yüklü. Hadi arkadaşlar, bu arada ee, aksesuar aldım. Çok işe yarıyor bu arada aksesuar. Bu aksesuar sayesinde en az on yirmi kupa falan aldım. Çok iyi kaçılıyor çünkü. Neyse.
Bunu öldürürsem çift hesaplaşmamı evet başarıyoruz arkadaşlar. yirmi iki rütbe olmayı başarıyoruz. Bu maçta da artık birinci olmayı deneyeceğiz. Ya birinci olursak iyi, olamazsak da sağlık olsun, sonuçta yirmi iki rütbe olmayı başarıyoruz. Yani o kadar artık değdi ki uğraştığımıza. Kayıtta mıyım diye bak baktım az önce de. Kayıttayım neyse. Ve arkadaşlar kazanır mıyız? Kazanır mıyız? O kadar uğraştım ki arkadaşlar. Çok yorgunum. Neyse. Evet arkadaşlar, adamın canları az kaldı ama sıkıştık galiba, öleceğiz. Evet. Neyse arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüm için hangi karakteri seçeceğimi yazmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Mert'le kasmaya devam edeceğiz. Sonunda yirmi iki rütbe oldu. Bye bye.